Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda I P adresi nasıl değiştirilir sorusuna yanıt vereceğim. Öncelikle I P adresi ağ üzerindeki tüm cihazların, bu laptop olabilir, telefon olabilir, bilgisayar olabilir, fark etmiyor, birbiriyle haberleşmesini sağlayan bir kimlik numarası. I P adresi olmadan hiçbir cihazla haberleşemezsiniz veya internete çıkamazsınız. I P adresi olmayan bir cihaz dışarıya açılamaz veya başka cihazlarla hiçbir şekilde bağlantı kuramaz. Bunu bilmeniz gerekiyor. İkincisi arkadaşlar, I P dediğimizde karşımıza iki seçenek çıkıyor. Bunlardan bir tanesi İç I P, diğeri ise dış I P. İç I P LAN olarak isimlendirilen Local Area Network'ün kısaltılması. Açılımı yerel network ağı şeklinde isimlendirebilirsiniz. Bu iç I P numarası sizin internete çıkış yaptığınız modem veya router tarafından otomatik olarak veriliyor. Herhangi bir telefon, tablet, laptop veya bilgisayar kablolu veya kablosuz olarak modeme bağlandığında D H C P dediğimiz otomatik I P servisi tarafından bir I P numarası veriliyor. Bu I P numarası sayesinde modem üzerinden internete girersiniz. Yukarıda dediğimiz gibi hiçbir cihaz I P adresi veya başka bir ifadeyle I P numarası almadan internete giremez, diğer cihazlarla haberleşemez. Modem veya routerlar D H C P sayesinde belirli I P bloklarından bir tanesini aynı ağ üzerinde bulunan ve bağlantı sağlayan cihazlara dağıtıyor. Dağıtım yaparken cihaza I P adresi isteyip istemediğini sorar. Eğer isterse bir tane I P adresini otomatik olarak tanımlar. Cihaz bu sayede iç ağda görünür hale gelir ve modemle haberleşir. Bu iç I P numarasını istediğiniz zaman, istediğiniz anda değiştirebilirsiniz. Birazdan bunun nasıl yapıldığını kısaca anlatacağım. Dış I P ise wan olarak isimlendirilen Wide Area Network'ün kısaltılması. Açılımı geniş network ağı şeklinde isimlendirebilirsiniz. Bu dış I P numarası size internet hizmeti veren firma tarafından otomatik olarak veriliyor. Örneğin ben Superonline kullanıyorum. Bana Superonline tarafından otomatik bir I P adresi veriliyor. Bunu modemin arayüzünden de bakabilirsiniz veya arkadaşlar doğrudan internet üzerinden de bu I P adresini görebilirsiniz. Bu I P adresi sayesinde internete bağlanmış oluyorsunuz. Dış I P adresleri statik ve dinamik şeklinde ikiye ayrılıyor. Statik I P'ler sabit ve değişmez bir I P numarası kullanıyor. Bunun için ekstra ücret ödersiniz. Kurumsal firmalar veya işte güvenlik kamerasını dışarıdan bağlamak isteyen veya izlemek isteyenlerin tercih ettiği bir I P numarası oluyor. Dinamik I P adresleri ise belirli periyotlarda sürekli değişen bir I P numarası. Standart kullanıcılar bu tipte arkadaşlar I P numarasını kullanıyor. Hatta modeminizi yeniden başlatırsanız I P numaranız değişebilir. Dış I P'ler daima kayıt altındadır. Bu sayede hizmet veren firma log kayıtları tutar. İster değişsin ister değişmesin bu dış I P'nin kim tarafından ve hangi zamanda kullanıldığı daima kayıt edilir. Yasal olmayan bir şey yaptığınızda buradan tespit ediliyor. Örneğin hakaret içerikli bir yorum yazdınız. Web sitesi I P numaranızı kayıt ettiyse ve kolluk kuvveti ile I P numaranızı paylaşıyorsa başvuru durumunda bu I P numarasının size tanımlı olduğunu söyleyebilir. Tabii Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya ağları I P numarasını kolay kolay hiçbir devletle paylaşmazlar. Ancak ülkemizde yayın yapan yerli web siteleri istenmesi halinde bu I P adreslerini kolluk kuvvetiyle veya ilgili kurumla paylaşmak zorundadır. Bunu belirtelim. Peki dış I P adreslerini değiştirebiliyor muyuz? Cevap evet. Bunun için birçok yöntem var. En bilineni V P N kullanmak. V P N özellikle sanal ortamda gizlenmek isteyenlerin başvurduğu bir yöntem. Bu sayede hiç kimse sizi izleyemez, takip edemez, I P numaranızı bilemez. Dünyanın herhangi bir noktasında internete bağlanmış gibi olursunuz. Ancak bunun için güvenilir V P N servisleri kullanmanız gerekiyor. Bunu hatırlatalım. Şimdi hazırsanız ilk olarak iç I P numaralarını nasıl değiştireceğinizi kısaca anlatalım. İç I P numaraları kullanmış olduğunuz modem veya router tarafından otomatik olarak belli I P bloklarından veriliyor. I P bloklarını arkadaşlar kontrol ettiğimizde karşımıza A sınıfı, B sınıfı veya C sınıfı şeklinde I P blokları geliyor. Günümüzde veya arkadaşlar ülkemizde kullanılan I P blokları genel olarak C sınıfı. Yani şu anda hali hazırda bir bilgisayarın iç I P numarasını kontrol ettiğinizde yüz doksan iki yüz altmış sekize başladığını göreceksiniz. Eğer domain yapısı kullanıyorsanız A sınıfı veya B sınıfı I P bloklarından kullandığına tanık olacaksınız. İç I P numaralarını değiştirmek oldukça basit arkadaşlar. Bunun için rastgele herhangi bir klasörü açın. Klasörü açtıktan sonra sol taraftan A yazan kısmın üzerine sağ tıklayıp özellikleri seçin. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada internetin altında bağlantının karşısındaki kısmı tıkladıktan sonra gelen pencereden özellikler kısmını arkadaşlar takip ederek I P numarasını değiştirebiliyorsunuz. Yalnız bunu kullanırken, daha doğrusu I P numarasını değiştirmeye çalışırken arkadaşlar hangi I P bloğundan kullanıyorsanız o I P bloğunu kullanmanız gerekiyor. Şimdi bakın ayrıntılar kısmına geldiğinde yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yirmi dört şeklinde bir I P numarası bana verilmiş. Yani şu anda D H C P tarafından, yani modemin D H C P özelliği tarafından bana yüz doksan iki yüz altmış sekiz bloğundan bir I P numarası atanmış. Ben bu blok dışında farklı bir blok girebilirim. Ancak bu durumda internete çıkış yapamam veya diğer cihazlarla haberleşemem. Bunun için bu I P numarasından girmem gerekiyor. Daha doğrusu bu I P bloğundan girmem gerekiyor. Ve ikincisi arkadaşlar başkasına atanmış olan bir I P numarasını kullanamazsınız. Örneğin yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta otuz beş I P numarasını kullanmak istiyorum. Eğer bu I P numarası hali hazırda başka bir bilgisayar tarafından veya işte yazıcı tarafından, telefon tarafından kullanılıyorsa ben bu I P numarasını kullanamam arkadaşlar. Bu hataya veya çakışmaya neden olacaktır. Şimdi I P numarasını değiştirmek için yapmam gereken arkadaşlar özellikler kısmına gidiyorum. Buradan hemen şuradaki internet protokolü sürüm dört kısmını çift tıklıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir I P numarasını belirlemedim. Elle belirlemediğim için D H C P tarafından bana otomatik olarak bir I P numarası verilmiş. Ben I P numarasını şimdi gireceğim arkadaşlar. Yani elle gireceğim. Aşağıdaki I P numarasını kullanın kısmını tıklıyorum ve buraya yüz doksan iki yüz altmış sekiz bloğundan bir I P numarası vereceğim ve bir yazıyorum arkadaşlar. Devamında buraya dilediğim herhangi bir tanesini yazabilirim. bir ile iki yüz elli dört arasında bir I P numarası, daha doğrusu numara yazmam gerekiyor. Ee, örneğin mesela yüz şeklinde yazıyorum ve bunun arkadaşlar başka bir bilgisayar tarafından kullanılmıyor olması gerekiyor. Zaten tamam dediğimde arkadaşlar karşıma uyarı gelecektir. Başkası tarafından kullanıyorsa çakıştığına dair uyarı gelecektir. Alt A maskesi otomatik olarak veriliyor genelde iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır. Eğer binlerce bilgisayarın olduğu bir yer ise arkadaşlar bu alt ağ maskesi değişebiliyor. Bunu belirtelim. Varsayılan ağ geçidi şu anda normal bir lokal bir, e, arkadaşlar network kullandığım için modemi girmem gerekiyor. Yani modemin I P adresini girmem gerekiyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir şeklinde arkadaşlar gidiyorum. Yani modem üzerinden internete çıkış yapmış oluyorum. Bunu yazmanız gerekiyor. Eğer bunu bu şekilde doğru bir şekilde yazmazsanız veya modeminizin I P numarasını yazmazsanız bu şekilde internete çıkış yapmayacaktır. Şimdi mesela örnek göstereyim. Şuraya arkadaşlar yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir şeklinde yazdım ve enter yaptım. Gördüğünüz gibi modemin arayüzüne ulaşıyorum. Yani bunu doğru bir şekilde yazdığıma eminim. Şimdi D N S sunucusu, eskiden bunlar çok kullanılıyor. Ülkemizde çok işe yarıyordu. Fakat son yapılan düzenlemeler artık bu D N S'ler çok işe yaramıyor. İşte Google'ın D N S'i vardı, Open'ın D N S'i vardı vesaire. E, İsterseniz burada modemi de yazabilirsiniz. Yani D N S olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir şeklinde yazabilirsiniz. Bu modemin kendisi oluyor, yani D N S oluyor aynı zamanda. İsterseniz Google'ın D N S'i yani sekiz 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 şu şekilde mesela dört dört şeklinde yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama tavsiye olarak arkadaşlar artık biraz sıkıntı olduğu için buraya modeminizin I P adresini yazmanız gerekiyor. Diğerlerini yazabilirsiniz. Yani Google D N S, Open D N S, artık hangi D N S'leri biliyorsanız bunları yazabilirsiniz. Bazı durumlarda sıkıntı oluşturabiliyor. Bu şekilde yaptıktan sonra tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz ve böylece ne oluyor arkadaşlar? I P adresimiz değiştirilmiş oluyor. İç I P adresimiz değişiyor arkadaşlar. Dış I P'miz değil, iç I P adresimizi değiştirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar dış I P adresini nasıl değiştireceğinizi anlatalım. Dış I P adresi değiştirmenin bilinen en pratik yolu V P N kullanmak. V P N kullanmanın da birden fazla yol ve yöntemi bulunuyor. Eklenti kullanabilirsiniz, uygulama, program veya arkadaşlar Windows'taki yerleşik V P N özelliğini kullanarak dış I P adresinizi değiştirebilirsiniz. Aslında burada dış I P adresinizi değiştirmiyorsunuz. Başka bir ülkeden başka bir I P ile bağlanmış gibi oluyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar hiç kimse sizi takip edemiyor. Ancak V P N kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Her V P N'i kullanmayın. Özellikle ücretsiz V P N'leri kullanırken biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Bilinen arkadaşlar popüler veya kaliteli V P N programlarını veya işte web sitelerini kullanmanızda fayda var. E, ilk olarak Windows'taki yerleşik V P N özelliğini anlatayım. Şuradaki Windows e, logosunu yani başlatı sağa tıklıyoruz ve ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden ağ ve internet kısmına gidiyoruz. Bunu arkadaşlar Windows sekiz, Windows on ve Windows on birde aynı yöntemle yapıyorsunuz. Bak şurada V P N seçeneği var. Bunu seçtikten sonra V P N bağlantısı ekle diyoruz. V P N sağlayıcısı olarak Windows yerleştiği seçtikten sonra size arkadaşlar hizmet sunan firmanın, yani artık hangi V P N ise ücretli ücretsiz bağlantı adını, adresini, kullanıcı bilgilerini girdikten sonra kaydet diyorsunuz ve V P N bağlantısı kısmından V P N'e bağlan dediğinizde arkadaşlar I P adresiniz değiştirilmiş oluyor. Daha doğrusu başka bir ülkeden başka bir I P adresiyle bağlanmış oluyorsunuz ve hiç kimse sizin arkadaşlar bu kayıtlarınızı tutamıyor. Bu birinci yöntemi. İkinci yöntemi arkadaşlar çeşitli uygulamalar kullanmak. Örneğin Opera tarayıcıda mesela V P N bağlantısı sunuyor, V P N hizmeti sunuyor. Bu şekilde de mesela internetten çıkış yapabilirsiniz. Mesela şurada bakın V P N seçeneği var. Şu an burayı tıkladığım zaman ne yapıyor?
Yeni sekme açtığım zaman artık istediğim web sitesinde gezinebilirim. Hiç kimse beni takip edemez çünkü V P N özelliğim arkadaşlar şurada açık durumda. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Opera bir tarayıcı arkadaşlar. Aynı Google Chrome gibi bir tarayıcı. Hemen şu kısma geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bakın alt kısma doğru ilerliyorum. Burada V P N seçeneği var. Ayarlarda etkinleştir diyorum. Buradaki V P N seçeneğini aktif hale getiriyorum. Aktif hale getirdikten sonra herhangi bir siteye bağlanmak istediğimde bu kısma gelip burayı seçiyorum. Burası mavi olduğunda veya buradaki sekme mavi ise artık dilediğim web sitesinde gezinebilirim. Yani yasaklı sitelere gezinebilirim vesaire. Hiç kimse artık beni takip edemez. Dilediğim yere yorum da yazabilirim vesaire. Yerleşik halde benim servis sağlayıcım bu I P numarasını kayıt edemez. Bu ikinci yöntemi. Üçüncüsü arkadaşlar eklentiler kullanmak. Örneğin mesela Google Chrome kullanıyorsanız çeşitli eklentilerini kullanabilirsiniz. Yani V P N eklentileri kullanabilirsiniz. Örneğin şu şekilde arama kısmına V P N eklentisi şeklinde yazıyorum. Burada çeşitli eklentilerin çıktığını görebiliyorsunuz. Örneğin mesela Google Chrome için Touch V P N özelliği varmış. Bunu tıklıyorsunuz. Şuradan Chrome'a ekle diyorsunuz. Uzantı ekle diyorsunuz. Hemen şu kısma gelmesi gerekiyor. Geldi arkadaşlar. Hemen şu kısma geldi. Bakın şuraya geldi. Buraya tıkladıktan sonra bağlan dediğinizde bu tarayıcı üzerinden arkadaşlar doğrudan sizin dış I P'niz değiştirilmiş bir şekilde çıkış yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle connect dediğinizde bağlanmış oluyorsunuz. Bu şekilde V P N kullanım seçeneği bulunuyor. Dediğim gibi birçok seçenek bulunuyor. V P N kullanmanın, daha doğrusu V P N seçenekleri kullanmanın birçok farklı yöntemi bulunuyor. Bu şekilde dış I P'nizi aslında değiştirmeden farklı bir yerden internete çıkış yapabiliyorsunuz. Çeşitli uygulamalar, programlar da kullanabiliyorsunuz. İnternette çokça bulunuyor arkadaşlar. Şu şekilde mesela dediğim gibi internet uygulamaları, daha doğrusu V P N uygulamaları, programları bulunuyor. Bunları bilgisayarınıza indirerek e, kullanabilirsiniz. Bunların ücretli, ücretsiz birçok versiyonu var. Bunları bilgisayarınıza indirdikten sonra program şeklinde arkadaşlar çalıştırıp bağlan diyerek V P N uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Böylece dış I P'nizi değiştirmiş gibi, daha doğrusu başka yerden bağlanmış gibi I P numaranızı değiştirmiş bir şekilde internete bağlanmış oluyorsunuz. Benim alacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.